Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni vloguma hoş geldiniz. Bugün videomda misafirlerim var.
Abla maskeni çıkar.
Bakın kimler var bugün misafirlerim. Aysu ablam var, yengem var, Büşra var, Fatma geldi. Yine Ayşe var. Ayrılmaz ikili. <laughs> Biz festivale geldik. Dün e, Ayşe ile birlikte gelmiştik. E, söz için kıyafet almıştım. Bugün de kızlarla birlikte geldik. E,
Lütfen barışımızı görmezden gelmeyin.
ha.
Sizlerin desteğine ihtiyacı var.
Kızlarla festivali gezeceğiz.
Lütfen görmezden gelmeyin.
<clears throat> Dün vermiştik.
Hastası bebeğimiz için sizler de destek
Fatma ve yengem e, yengemgil geldiler. Bir de onlarla birlikte festivali gezeceğiz. Efendim? İyi bugün biraz daha sakinmiş. İyi.
Yok, kalabalık değil.
He, daha çok kalabalık. Mavi limon. Şu montlar nasıl? Şunlar nasıl?
Dedik ya bana.
dört yüz lira.
Ben yengem gitti. Şuram hafif daha ablam aldık.
Ben ödeyim de geleyim.
Kayarken olmuş. Festival olduğu için gitsem de mont alsam.
Gel.
Güzel gözüküyor. Şuraya bakalım.
Gel.
O para.
Fatma bak. yüz elli lira sana göre hoş bence. Kısa hem de. Bak o e, A, Zeriş A V M'deki mağaza. Ben sana takım atmıştım ya, o mağaza burası. Rengi de çok hoş, renk tonu. Ahel tasarım.
Ama gerçekten güzelmiş abla.
Büşra aslında yüz elli lira takımlar da. Çok kalabalık. Yani şuraya çıkarmışlar.
Kalabalık güzelmiş.
yüz elli lira bak.
Büşra'yı aldım, daha kalın ama. Güzele benziyor. yüz elli lira. Aynı değil mi? Farklı, biraz daha kalın. Daha seninki altın.
Bunlar kız Aysu.
yüz elli aslında uygunmuş. yüz lira diyor.
Yok yok, sor bir.
seksen dokuz ne? Ne kadar?
Ne kadar ceket?
iki yüz T L. yedi yüz. iki yüz.
iki yüz diyor.
Kumaş pantolonları elli T L.
Ah pardon.
Bakayım. Kumaş pantolonların devamı şurada da var.
Su yeşil de çok hoş. Bakalım bir gel.
Ay etek. Ben giyiniyorum aslında.
Dönelim gelin.
Nerede annemler?
Gel.
Öne gitti.
Ayşe.
İşte orada mı? Ayşe ablam yanındayım aslında.
Melek bak şu kadının başındaki de güzel oluyor bak.
Hangisi?
Şu, şu buz mavisi şey yapmış.
Yok ya.
Lacivertin üstüne.
Ha.
Evet. Değil mi? Buz mavi.
Çok şıkmış değil mi?
Bordo da güzel olur.
Hı hı. Ayşe şuraya bakalım mı şeye?
seksen lira.
Bak.
Hangi ceket?
Bak onların fiyatı iyiymiş.
Ha bak güzelmiş değil mi?
Ayşe şundan nasıl?
iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira. Bir deneyelim mi?
Bayağı güzel.
iki yüz elli lira bak şeyler, yelekler yüz elli lira.
İşte şurada hiç kapan yok.
Paşeler iki yüz elli lira. Sen çeksene, ben bir tane deneyeyim.
Abla iki yüz yok mu? Ben standart beden hanımefendi.
Elimde ha?
Standart. Standartmış abla. Standart mı? Deneyeceğim mi? Ama şey bol geldi ama şey iyi. Aynı böyle zaten. Aynı var mı? Şey aynı ama rengi daha güzel.
Ay şu rengi güzelmiş. O rengi güzel.
Aa, kaba rengi de güzelmiş.
Bir tık koyusu güzel.
Rengi daha güzelmiş. O çok açık güzelmiş.
Çok açık renk.
Standartmış abla bunlar.
Bakayım. Nasıl oldu? Ha yok, bol oldu.
Bolluğunu sevmedi. Ama şimdi şunu bir tane Şunu dene, o tabii canım onun kalınlığı.
Ama bunların kalitesi çok güzel bunun.
Ama
Bir tane denesene. Şu haki yeşil de çok güzelmiş. Ha, yok yok bu uzun. Bu bize göre.
Beruj Hanım bunu paylaştı.
Evet biliyorum, gördüm. Mavi, dün ben mavisine bakmıştım da.
renk de güzel abla. Bir de beden de yok ki.
Çok fazla sattık bir bunlar kaldı.
Aynen beden yok zaten şu an. Bedeni de yok zaten.
Yok mu? Hmm. Bu haki yeşil kaç bedenmiş? He, kırk dört beden. Baksana nasıl şey duruyor. Kalitesi çok güzel.
Var mı? Çok güzel. Aynen.
Var var. kırk dört var.
Kalitesi çok güzel.
Bunda var mesela. Şu renkte var.
Tamam, bir de o rengi alabilir miyim ya?
Haki yeşil de çok güzel.
Bu Beruj Hanım bunu paylaştı.
Baktınız mı buraya?
He?
Gel. O da çok güzelmiş.
Üzerine geçip yani.
Evet.
Aynen. Gömlek.
Ne kadarmış o? Ne kadar?
Çok
Ha, pardon.
Bunlar iki yüz elli dokuz lira.
Evet. İndirim falan yok herhalde değil mi?
Yani kasayla
İndirim, indirim isteyelim eğer beğendiysen.
Evet, tutsana şunu bir.
Bir dene. Ver onu da.
Ceketini de al.
iki yüz elli.
Zeynep Şule'deyiz şu an. Ürünleri çok kaliteli.
Ama çok güzelmiş.
Getir ver.
Kısmını çekme. Ben aldım.
Tamam. Hı hı.
Versene.
Dene. Şöyle bak. Oradaki kaban nasıl oldu bana?
Al onu bak aynadan bak. Bak aynada.
Ama bunun altına tayt giyeceksin yani tayt yapacağım.
Evet. Bedeni kendi bedenin mi?
Bedeni şey bunun ya. Bedensiz herhalde.
Standart dediler ama.
Hmm. Bakayım şunlara. Hmm, beş.
Abla rengi de çok yakıştı.
Bir de tayt giydim düşün mesela akşam siyah tayt giydim bunun altına.
Evet çok güzel.
Siyah tayt giydin altına haricinde.
Renk çok güzel.
Rengini çok beğendim.
Ben bir tane giydik yani.
Aynen ay çok kalabalık.
Sen geldiğinde ben bile giyerim abla bunu.
Festivalin ikinci günü bugün.
<laughs>
Şurada bir tane eşarp gördüm, çok güzel.
Ama eşarp soldu.
Bakalım.
Hani? Orada bulduk, çok güzel.
Ha şöyle giy.
Bakalım.
Eşarp eşarp.
Ay Fatma çok güzel oldu.
Gel ben Fatma.
Abla diyorum ya sen geldiğinde ben bile giyerim.
Evet.
Fatma bir gel.
Buranın ürünleri zaten kaliteli.
Aynen.
Bir gel bir bak. Geleceğim geleceğim dur şuna bir bakayım anne bir saniye.
Aynen rahat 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 rahat.
Çok beğendim ya.
Beğendim de şimdi yok yok.
Güzel, evet. Ama güzel gerçekten kalitesi de çok güzel.
Şu renkten ziyade bu renk daha ben o annem de.
Şu ceketin nerede? Çok güzel de.
Bilemedim. Abla şunu bir şey yapsana.
Bu festivalde Aysu ablamla gezmek nasip oldu. İkinci gününde e, Aysu ablamla geziyoruz şimdi.
Beğendim aslında lacivertini alabilirim ya.
Tamam.
Sen de bakıyor musun şeyler? Baksaydın.
Bakıyorum baktım.
Nasıl güzel değil mi?
Şöyle bak. Ayak ya.
Dün biz alışveriş yapmıştık Ayşe'yle. Yine bugün de bakıyoruz. He?
Ha, bir tane de tayt bulmamız lazım şimdi.
He, burada var mı ona bakalım. Burası da büyük.
Ha, Büşra işte bak şöyle bir ayakkabı çok güzel olur.
Evet. O numarası var mı bilmiyorum da. Bunlar yüz elli liraya indirmişti. Bir de ileride var bak. Orada da çok şık modeller var.
Ya. Senin siyah bonen yok mu?
Kız on lira bu bana dükkanda be.
Gel.
Bir dahakine şalvarlar alacağım. Bana normalde bunlardan aldım. Bunlar da olmuyor. Yani çarşıda.
Hmm, trench mi bunlar? Bak sen seksen lira yazıyor trench'e. İşte böyle yerlerde uygun bulabilirsen şeyi de karıştırmak lazım.
Neyin anne?
Hmm.
O ayakkabı şurada abla. Tam karşıda.
Ha, ne alırsan seksen T L diyordur.
Moya moya.
Buraya bakalım.
Evet arkadaşlar, e, dünkü vlogu bugün bitireyim dedim. Dün e, kuzenim ve kuzenlerim ve e, Ayşe arkadaşımla birlikte Altın Park'a festivale gitmiştik. E, evde biraz sohbet muhabbet ettik. O yüzden telefonu elime almak aklıma gelmedi. Şimdi kardeşimle birlikte temizlik yapıyoruz. Işık vuruyor gerçi oradan. Annem de şu an temizlik yapıyoruz. Annem de size göstereyim, dün tatlı yapmıştı. Annem de dün teyzemle birlikte tatlı yapmıştı. Şöyle göstereyim. El açması baklava yapmışlardı. Onların şerbeti döküldü. Bu da bir diğer tepsim anne.
Hı hı.
Hmm, oo. yirmişer kat mı yaptınız aralarını?
Yirmişer, altmış oldu.
altmış kat şey, ay maşallah. Hmm.
Ya bir de dışarıda var.
Teyzemin ellerine sağlık. Annem, teyzem.
Ben onun hakkını nerede diyeyim? O hasta hasta halinde ne yapalım?
Bunlar evet e, misafirler için yapıldı. Bu da aynı şekilde. Bir tepsi daha var. O da yeni pişti. Onun şerbetini de annem yapacak. Bunu da e, evdeki misafirlerimize, gelen misafirlerimize diye annem yapmış. Çünkü akşam gelenler olur. Şimdi biz evi temizliyoruz. Bugün e, söz takılacak. İnşallah bir yandan temizlik yapılıyor. Bohçaların da son halini göstereyim. Biraz ev karanlıkta, o gün gösterememiştim. Şimdi koltukların üzerine aldık. Ev süpürülecek diye. Şöyle göstereyim size tekrardan. Bohçalar da hazırlandı. Bunlar gidecek. Bugün şunları da ekledik tekrardan. Bunları Meltem ördü e, hediye olarak. Çok güzel oldu. Evde yine cam var. Onları da e, tekrar göstereceğim size. Arkadaşlar bugünkü vlogu burada kapatıyorum. E, sözü de inşallah orada çekeceğim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Diğer videolarda hoş görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün alışverişi yaptık. Ee, festivalde alışverişi yaptık. Ee, kuzenim de bir ayakkabı aldı. Ben de bir önceki gün e, kardeşimin sözü için takım almıştım. Bir de babet almıştım. Onu size daha sonra gösteririm. Bugün sözü, söz günümüz. Ee, pazar. Şimdi annemdeyiz. Kardeşim Meltem de geldi Nevşehir'den. Kız kardeşim. Onunla birlikte evi temizledik. Ee, size şöyle göstereyim. Çocuklar ortada oynadığı için şöyle bohçaları da biz kenara aldık.
Bu kıyılmıştı.
Bak Münevverim geldi benim. Bebeğim geldi bak. Münevverim geldi, teyzesinin balı. Minnak kuzum benim. Şöyle göstereyim. Bohçaları da şöyle koltukların üzerine aldık birazdan.
Arkadaşlar bakın bebeğim.
Evet, bunu da teyzemiz örmüş. Harika olmuş. Ellerine sağlık. Bayıldım.
Ayakkabıları şey sıkıyor.
Evet. Bayıldım. Saçlarını falan harika yapmış teyzesi.
Bak. Sıkıyor, takıyor.
Babam da burada oturuyor.
Çok güzel.
Baba bir el salla.
Amine.
Ortalığı toparladık. Bunlar da e, hazır. Bohçalarımız da hazır. Onlar arabalara yerleştirilecek. Şu an daha saat bir, akşam e, beşte çıkacağız biz. Davetliler de yedide gelecek. İsteme töreni de orada olacak çünkü. Ee, şimdi size annemler tatlı yaptı teyzemle birlikte. Onları göstereceğim. Tadına baktım, mükemmel olmuş. Bir tepsi de eve yapmışlar. Evet. Düğün evi hazırlıkları. Annem yemek yapıyor. Nohut yapıyor. E, mercimek çorbası, pilav.
Allah'ım utandırmasın Rabbim.
Hayırlı uğurlu olsun anacığım.
Yavrularımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım hayırlı geçinmesin. Önce sağlık, huzur.
Amin. Amin.
Yoruldum valla. Akşam bir canım
Amin inşallah. Şöyle göstereyim. Bunu da Ayşe'cim e, Meltem'in doğum günü geçti ama onu düşünmüş. Onun için e, pasta yaptırmış özel. İyi ki doğdun yüreği güzel insan. Hoş geldin. İyi ki varsın yazdırmış. Şimdi onu kesip yiyeceğiz. Bunlar da tatlılar. Söz tatlıları teyzemle birlikte yaptı annemler.
Mavi boncuk var da uzun takmadı.
Bir tepsi de eve yaptılar. Harika olmuş, tadına baktık biz. En son ben de böyle süsledim tatlılarda. Bunlar da ikramlık olarak verilecek. Bir tepsi belki gider, iki tepsi yeterse dedim davetlilere. Kesene bereket Ayşe'ye, pastayı da düşünmüşsün. Çok güzel olmuş.
Tamam onu.
Kokan nişanlıya şundan bir de kokan ettirdim dedim. Vallahi ettirdim, billahi ettirdim. Bak şu olan nişanlıyaydı. Ha, ne kolunu tutuyor.
Bab Babaannem e,
Anacığım.
Hey.
bunlar diyor Gökhan'a yaptırırdım diyor. Gökhan'ın farkında değil.
Ha, ya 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 nişanlı kalmaz.
Gökhan ne oldu?
Ben enayi değilim. Vallahi enayi değilim. Ben Allah'ın karısıyım.
Tutmayın küçük enişteyi. Bu nereye gidecek bunlar?
Zaten ne bunlar e, Gökhan'ın.
Ya ya kokanın onu.
Vallahi Gökhan'ım.
İnanmıyor hala.
Oh, kokan, kokan ağa de.
Gökhan'ım, Gökhan'ım.
Oh.
Gökhan'a yaptırırdım diyor, onu savunuyor hala.
Ya ya kokana yaptırmıyorum.
Zaten ne bunlar babama sor inanmıyorsan.
Vallahi yalan.
İnanmıyorsan babama sor.
Buam buam, buam bilemiyor.
Gökhan'ın akşam yüzüğü takılıyor.
Buam kaçtı bazı gün gitmiş.
Gö Gökhan'ın akşam yüzüğü takılıyor.
Ya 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 sen yüzümü de arıyor. İyi.
Tatlılar harika olmuş annemler.
O zaman ben yüzük alayım da öyle.
Bunları baklava şeklinde yapmışlar. Bunlar da böyle. Neydi anne, bu bardakla mı kestiniz bunları? Bardakla kesmişler. Böyle altmış kat değil mi? Tam altmış, yo pardon kırk, yirmi, yirmi, kırk kat yapmışlar tam. Çok güzel olmuş, lezzetli olmuş. Ellerine sağlık. Çocuklar da oynuyorlar. Ben dünkü vlogun devamı olarak çektim. Şimdi pasta yiyecek çocuklar burada.
Ben yavaş yürüyorum çünkü ayağım var.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Söz vlogunu da sizler için çekeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi Amine?
Evet görüşürüz.
Amineciğim.
Arkadaşlar bebeğimle benim bebeğimi çok sevdiysiniz. Lütfen like atın. Em, görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Çocukları da birazdan unutmayın. Birazdan hazırlayacağız çocukları da.
Görüşürüz. Mine bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Mine bye.